Uzaklara kaçma benden, çok şey istemem ki senden. Bitsin artık bu hasret, birazcık merhamet et. Gel, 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 gel. Öp beni, öp beni, öp, doyasıya. Sev beni, sev beni, sev, kıyasıya. Öp beni, öp beni, öp, kana kana. Sev beni, sev beni, sev, yana yana.
Boyası da bitti mi tamam. Gemimiz çiçek gibi olacak.
Geminin altı çok güzelmiş doğrusu. Size çok zahmet oldu.
Rica ederim, bir boş zamanımda size geminin üstünde göstereyim.
<laughs> Çok iyi olur.
Ha?
Boş bir zamanımda geminin üstünü de göstereyim, odayı da göstereyim, yatağı da göstereyim. Bıktım be, bıktım bu çapkınlıklarından! Hadi be, hadi çabuk olun da gemiyi kızaklara indirelim bir an evvel.
Her şey için çok teşekkür ederim. Bay bay şekerim.
Bay bay. Dur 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 dur. Bir de geminin üst tarafı için ya.
<laughs> Bay bay.
Güle güle canım. Metin Kaptan, işler nasıl gidiyor bakayım ha?
İç güveyden hallice.
Lokomotife bakar gibi ne bakıyorsun öyle be? Kız geminin altını görmek istedi, kabahat bende mi?
Yo yo, sende hiç kabahat olur mu? Yahu bu kaçıncı kız be? Hepsi de geminin altına mı meraklı bunların? Tabii süvari haklı. Senin bu paçoz dalgaların varken bu gemi daha 10 sene kızakta kalır.
Ne yani? Ulan hiç kafan çalışmaz be! Düşün bir kere, bu gemi kızaktan inerse ne olacak?
Denize sefere çıkacağız.
Peki kızaktan inmezse ne olacak?
Bilmem.
Ya, teneke kafalı! O zaman biz İstanbul'da kızlara sefere çıkacağız ya!
Haklısın be! Gemi kızaktan inmezse ben de sevgilimi görürüm, değil mi?
Tabii ya, tabii! Hem bana bak, senin şu ciddi sevgilini benden niye tanıştırmıyorsun ha?
Yok arkadaş! Hem ben sana kaç kere söyledim be, senden tanıştırmam onu! Bu iş çok ciddi be!
Sanki senin ciddi dalgan var da bizim yok. Ben de senden onu tanıştırmayacağım.
Canın isterse tanıştır. Ha ha ha!
Erhan Bey, hello!
Ay,
Al bir tane daha geldi, doğru geminin altına. Ha ha ha!
Merhaba Erhan Bey.
Oh, merhaba, hoş geldiniz. Buyurun, hoş geldiniz canım.
Hani bana geminin altını gezdirecektiniz?
Tabii gezdiririm, tabii. Gel, gel bakayım şöyle, gel. İşte geminin üstü, geminin ortası, geminin altı.
Çok güzel.
E? Hani benim mükafatım? Hı? Bir tanecik. Hı. Bir de buradan, bir de buradan. Hadi,
Ulan amma da gemi altı görmeye meraklı kız varmış be! Acırım senin o esas ciddi sevgiline!